Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Sıla Türkoğlu'nun tatilden yepyeni muhteşem görüntüleri geldi. Neler oluyor arkadaşlar? Sıla Türkoğlu'nun hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan muhteşem görüntülerini sizlere de bölüşüyorum. Herkesi şok eden muhteşem görüntüleri sizlere de sunmaktayım. Yepyeni muhteşem fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalımda Sıla Türkoğlu'nun yeni özel fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Yepyeni özel fotoğrafları sizlere de sundum. Beni izlediğiniz için teşekkürler.